Otur.
Ah. Seni gördüğüme bilemezsin ne kadar çok sevindim Şenol.
Sebaticim, canım benim, tamam seni gördüğüme çok sevindim. Ne iyi ettin de geldin. Yalnız benim bu akşam çok önemli bir davetim var. O yüzden Kamil Bey'le görüşmem gerekiyor.
Tabii tabii davet. Sen bu yolda devam et.
Kamil Bey, gecenin spesiyalitesi olarak ne sunuyor?
Ee, patlıcan au gratin.
Ben bıldırcın isterim ya.
Hay hay, bıldırcın da olur. Peki bıldırcının yanında buzbağı mı tercih edersiniz?
Buzbağı ne ya? Buzbağı ne ya? Buzbağı ikram edilir mi ya? Ya çok özel bir şey olması lazım. Çok özel. Buldum. Vallahi ben buldum. Bu jöle.
Bu jöle.
Bu jöle.
Affedersin karıyı desin Şenol. Bu jöleyi bıldırcının neresine sürüyorsun?
Efendim Sebati?
Bu jöleyi diyorum bıldırcının neresine sürüyorsun? Bakma öyle manyak. Git getir bana kayak.
Getirin Kamil Bey hadi.
Hay hay beyefendi.
Nereden çıktın Sebati ya?
Bakıyorum beni gördüğüne pek sevinmedin.
Ya sevindim, sevinmez miyim?
Sevinmedin.
Sevindim Sebati.
Sevinmedin.
Yavrum sevindim. Yalnız akşam önemli bir işim var diyorum. O yüzden acelem var. Kusura bakma.
Özüre, mazerete gerek yok, kusura falan da gerek yok. Sen beni gördüğüne sevinmedin Şenol.
Ya sevindim.
Oysa ben senin geçtiğini gördüğümde kafayı çektiğim meyhaneden böyle ot gibi fırladım. Senin için fırladım. O kadar hızlı fırlamışım ki hesabı bile ödeyemedim. Bilemezsin seni ne kadar çok severim.
Tamam ayakta duramıyorsun. Geç otur ya.
Ben seni çok severim be Şenol.
Of Sebati of.
Buyurun beyefendi. Beyefendi arkadaşınız galiba.
Evet arkadaşım.
otuz yıllık arkadaşım benim. Şenol Şener be. otuz yıllık arkadaşım be. İstesin ona canımı veririm be. Sol kolunu kes ver desin, iki de sağdan parmak ilave eder veririm ona be.
Tamam Sebati yavrum sen sarhoşsun. Hatta sen muhtemelen sabahtan beri içiyorsun. Bence daha fazla içme. Hadi evine git ya. Hadi git Sebati. Hadi.
İşte gerçek dost. İşte gerçek arkadaş. İşte Şenol Şener bu. Bak beni düşün. Git diyor, sarhoş olmuşsun diyor. Daha fazla içme diyor. İşte Şenol Şener bu. Bu Şenol Şener'le biz ilkokulda aynı yıl aynı sınıfta, ortaokulda aynı yıl aynı sınıfta, sınıfta çaktık. İlk kerhaneye beraber gittik.
Baba diyor, sana diyor. <laughs> Bakma öyle manyak. Git getir bana kanyak.
Getirin Kamil Bey, hadi getirin. Hatta aynısından bana da getirin lütfen.
Derhal beyefendi.
Ne yaptın Sebati sen? Nereden çıktın? İşim var oğlum ya.
Bilsen seni ne çok severim Şenol.
Ya biliyorum Sebati, tamam ben de seni seviyorum.
Sevemezsin.
Severim.
Seni sevdiğim kadar sevemezsin.
Severim Sebati.
Sevemezsin.
Severim.
Sevemez kimse seni. Benim sevdiğim kadar.
Ah Sebati be.
Buyurun beyefendi. Buyurun.
Kamil Bey nerede kaldı bu davetliler?
Efendim kapıya bizzat haber bıraktım. Gidip ilgileneceğim.
Ya her an gelebilirler diyorum. Koşun ilgilenin ya.
Derhal bakıyorum beyefendi, derhal.
Koşun ya. Hadi ya. Sebati yavrum sen niye bu kadar çok içiyorsun?
Neşemden mi içiyorum Şenol ya? Oğlum keyfinden mi içiyorum lan ben bu boku?
Niye içiyorsun lan?
Eğitime katkı.
Şaka yap Sebati. Bir şakan eksikti, o da eksik olmasın. Şaka yap. Oğlum bir derdin mi var? Borcun mu var? Sıkıntın ne? Anlat.
Üzülüyorum Şenol ya.
Neye üzülüyorsun lan?
Oğlum sana üzülüyorum ya.
Bana niye üzülüyorsun Sebati? Sen kendine üzül yavrum.
Oğlum sana yapılır mı lan bu?
Ne?
Herkese yapılır ama bu sana yapılmaz Şenol.
Ne yapmışlar bana Sebati?
Bak. Metin ol Şenol.
Evet.
Refikayı hayatın, biricik karın seni aldatıyor.
He. He. Evet. Ne diyorsun lan? Kimle aldatıyor?
En yakın bir arkadaşımla aldatıyor.
Sen ne saçmalıyorsun lan Sebati?
Kızma. Kızma Şenol. Senin karınla yatıyor olmak benim için bir şeref. Ama hıyarın biri kafayı çekip gelip sana bu mevzuyu anlatırsa ben senin yüzüne nasıl bakarım oğlum ya?
Sebati, dangalak Sebati, sen ne saçmaladığının farkında mısın ya?
Kızma. Seni de seviyor karın.
Ne?
Beraberken devamlı bahsin geçiyor. Kulakların çınlamıştır.
Az siktir lan.
Geçen gün karın yatakta senin için ne diyor bak.
Bak.
Bak bak. Bak. Diyor ki sen diyor beni diyor Şenol'u sevdiğinden daha az seviyorsun diyor.
Bak ya.
Bak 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 orospuya bak. Aramızı açacak.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Ne biçim konuşuyorsun lan?
Ben de ona öyle söyledim. Sen ne biçim konuşuyorsun lan dedim. Şenol benim otuz yıllık arkadaşım, sen kimsin? Bırt dedim ya. Böyle yatağa uzanmış yüzü koyun.
Kıçı pespembe. Biliyorsun zaten.
Lan!
Şöyle bir vurdum. Titredi.
Allah belanı versin Sebati.
Kızma.
Allah bin türlü belanı versin Sebati.
Kızma be oğlum ben onun
Lan nasıl kızmayayım? Eşşoğlu eşek Sebati.
ağzının payını verdim oğlum.
Ulan şu akşam çok önemli bir işim olmasa ben sana yapacağımı biliyorum. Sebati! Sebati! Siktir git.
Yok öyle dava. Yok öyle dava. Öyle şeyler yazmaz benim kitabımda. Hem adamın karısını becer, hem ortada göt gibi bırak git. Olmaz oğlum, sen bunu boşa oğlum. Çirkin karnında biri lan, yatakta da bir boka benzemiyor. Nerede senin birinci karın?